Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 3. sınıflarım. Matematik kitabımız sayfa 200'den başlayarak etkinliklerimizi yapacağız. Burada bir silindirin açılımını verilmiş sevgili öğrencilerim. Bu açılımda kavanozun yan yüzünü kaplayan kağıt. Yani bakın şu dikdörtgeni görüyorsunuz. Kavanozun yan yüzünü kaplayan kağıt nedir? Dikdörtgendir. Kavanozun alt ve üst tabanını kaplayan kağıtta gördüğümüz gibi yuvarlak neler var? Daireler var değil mi? Evet. Bunları ne yapmış olduk? Yapmış, tamamlamış olduk. Evet, silindir ve huninin köşeleri ve ayrıtları yoktur. Burada bu bilgiler veriliyor. Konu değerlendirme testimiz var. Şimdi değerlendirmemiz var. Prizmaların isimlerini noktalı yere yazalım. Bakın bütün kenarlar birbirine eşit olana ne diye söylüyorduk? Küp diye söylüyorduk. Üst ve altı kare olan, yanları dikdörtgen olana da bizler kare prizma diye söylüyorduk. Evet, burada bütün yüzeyleri dikdörtgen olana da dikdörtgen prizma. Evet, dikdörtgen prizma. Evet, üstü ve tabanı üçgen olan, yanları 3 tane dikdörtgen var. Buna da üçgen prizma diye söylüyoruz. Üçgen prizma. Şimdi buna göre baktığımızda karşılıklı yüz çiftlerinden biri üçgen. Zaten bakın üçgen prizmayı işaretlemiş. Karşılıklı yüz çiftlerinden biri kare. Bakın kare prizma sevgili öğrencilerim. Üst ve altı kare prizma. Yanları dikdörtgen. Küpün bütün kenarları kare. Kare prizmanın sadece üstü ve tabanı kare. Dikdörtgenin bütün yüzeyleri dikdörtgen. Üçgen prizmanın tabanı ve tavanı üçgen. Yan tarafta 3 tane, çevresi de 300'ü de dikdörtgen. Sadece 300'ü dikdörtgen olan ne var bakın? Üçgen prizma değil mi? 3 tane. Evet, bütün yüzleri dikdörtgen olan dikdörtgen prizma. Bütün yüzleri kare olan da küptür sevgili öğrenciler. Aşağıdaki verilen örneklerden hangisinin köşesi ve ayrıtı vardır? Bakın koninin sevgili öğrencilerim ve silindirin, kürenin, bakın bu küre modeli, bu silindir modeli, bu da koni modeli. Bunların köşe ve ayrıtları yoktur. Köşe ve ayrıtları olan bakın bu şekilde köşeleri olan ve bakın şu ayrıtları olan, bunlar ayrıt, şunlar köşe. Bu da nedir? Dikdörtgen prizmasıdır sevgili öğrenciler. Aşağıdaki soruları yandaki peynir kalıbına göre cevaplayın. Kaç tane yüzü vardır? Bakın bu üçgen prizması. 1, bir de 6 var 2, 3 burası, 4, 5, bir de burası 6, pardon 5 tane olacak. Şu açılımı da görelim, daha kolay olur. Şurada verilmiş bakın. 1 taban, 2 tavanı, 2 tane burada. 3 tane yan tarafta var. Ne oldu? 5 tane olmuş oldu. Yani şu üstü 1, 6, 2, arkası 3, şurası 4, bir de bunun karşısı 5 tane yüz vardır diye söylersiniz. Kaç tane köşesi vardır diye soruyor. Köşeler bakın 1, 2, 3. Aynı şekilde 4, 5, bir de karşısı var. 6 tane ne var? Köşe var sevgili öğrencilerim. Kaç ayrıtı vardır? Bakın 1, 2, 3, 4, karşıda yine var. 5, 6, 7, 8, bir de burada var. 9 tane de neyi var? Ayrıt var. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakan yerlere uygun biçimde doldurunuz. Küp nokta nokta kare yüzeyden. Kaç tane kare yüzeyi var? 6 tane kare yüzeyden meydana gelir. Kare prizma, evet 2 tane, pardon önce şeyi sormuş. Evet 2 tane, şöyle bakın neydi? Şöyle düşünelim. Evet üstte 6 2 tane kare, yan taraflarda da 4 tane dikdörtgen yüzeyi var değil mi? Üçgen prizma, evet taban ve tavanda 2 tane üçgen, 3 tane de ne var? Dikdörtgen yüzey var. Bakın şu resimlerde daha iyi anlaşılıyor. Tabanda tavanda 2 tane. Bakın şunlar nedir? Üçgen yan tarafta 1, 2, bir de karşıda 3 tane de ne var? Dikdörtgen var. Kare prizmada bakın tabanda ve tavanda 2 tane kare, 1, 2, 3, bir de şu yüzey 4 tane dikdörtgen yüzeyi var. Dikdörtgen prizmasının 6 tane dikdörtgeni var. Küpünde 6 tane kare yüzeyi var sevgili öğrencilerim. Silindir nokta nokta dikdörtgen yüzeyi. Bir tane dikdörtgen yüzeyi var. 2 tane de daire yüzeyi var. Bunda zaten ilk yaptığımız etkinlik. Aşağıda verilen resimlerin hangi geometrik cisme benzediğini resimlerin altlarındaki boşluklara yazın. Bakın top gibi olan dünya modeli neye benzer? Küreye benzer. Evet, bu zaten her tarafı bakın kare olduğu için küpe benziyor. Bu da koni değil mi sevgilerim? Şöyle düşünün. Ters bir koni gibi düşünün şöyle. Bu da nedir? Koni modeline benzer. Evet, bu da yine aynı şekilde dikdörtgen prizması. Evet, dikdörtgen prizması. Bu bakın üstü kare, tabanı kare, yan tarafları dikdörtgen. Bu da kare prizmaya benziyor. Bu da zaten silindir modelimiz şu şekilde. Bu da silindir modeline benziyor. Evet, dikdörtgen, kare ve üçgenin çizimlerinden bahsediyor. Yandaki şekildeki noktalı kağıt üzerine yerleştirip yatay bir doğru parçası çizelim diye söylemiş. Bakın bunlar yani yere şu şekilde yatay olanlar istediğiniz yerden çizebilirsiniz. Yatay modeller. Evet. Noktalı zeminin 5 birim altına çizdiğimiz doğru parçasıyla aynı uzunlukta bir doğru parçası çizelim diyor. Bakın şuradan başlayıp şuraya kadar doğru parça kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olacak. Bakın şöyle ne yapabilirsiniz? Doğru parçaları çizebilirsiniz. 7'şer santimlik. Evet. Her iki doğru parçasının uçları cetvel yardımıyla birleştirelim diye söylemiş.
Evet, doğru parçaları bakın. Ucu şurası, ucu şurası. Bakın şuradan şunları ne yapıyorsunuz? Birleştiriyorsunuz. Şu şekilde ne yaparsınız? Birleştirirsiniz. Evet, dikdörtgeni çizdik. Dikdörtgenin karşı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Burada bilgiler veriyor. Bunlar da bize bir soru yok sevgili öğrencilerim. Evet, noktalı kağıt üzerine cetvel yardımıyla yatay bir doğru çizelim. Bakın çizmişsiniz. Burada zaten bakın aynısında ne yapabilirsiniz? Şöyle yatay şöyle çizebilirsiniz. Evet. Doğru parçasının her iki ucundan aşağı doğru iki doğru parçası daha çizelim. Çizdiğimiz doğru parçası ile yatay doğru parçası aynı uzunlukta olsun diye söylemiş. Evet. Neyi kastediyor? Doğru parçasının her iki ucundan aşağı doğru iki doğru parçası daha çizelim. Çizdiğimiz doğru parçası, evet, yatay doğru parçasıyla aynı uzunlukta olsun. Yani şu bakın kaç birim şunu kastediyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın burada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani kareyi oluşturmaya çalışıyor. Şuradan mesela tutup şöyle şuraya kadar bakın ne yapabilirsiniz? Doğru parçaları sizler de ne yapabilirsiniz? Çizebilirsiniz. 6 olacak şekilde. Çizdiğim doğru parçasının bakın uçlarını birleştirince ne oldu? Şu şekilde bakın kare meydana geldi. Ne yaptı? Şuradan aldı. Şöyle birleştirince bakın ne yapmış oldu? Kare meydana gelmiş oldu. Bir üstte bakın onu birleştirmişti. Gördüğümüz gibi. Şunları da bakın şöyle birleştirdiğinde az önce de şöyle birleştirdiğimiz zaman bakın dikdörtgende ne yapmış oldu? Şöyle uçlarını birleştirince bakın dikdörtgen meydana gelmiş oldu. Onu kastediyor. Devam ediyorum şimdi. Evet, burada da köşegenlerini çizdi. Köşegenlerini gösteriyor. Burada da yine izometrik kağıt üzerine cetvel yardımıyla bir doğru parçası bakın çizmişiz. Bunu gösteriyor. Yine bakın kenarlarını birleştirdi. Üçgen ortaya çıktı. Aşağıdaki verilen noktalı zemine cetvel yardımıyla kare, dikdörtgen ve üçgen çizelim. Şimdi karenin bütün kenarları eşit olacak. Şuradan başlıyorum bakın. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4 parça. Bakın buradan da 4 parça. 1, 2, 3, 4 parça. Yine aynı şekilde 4 parça. Yine aynı şekilde 4 parça. Bu ne olmuş oldu sevgili öğrencilerim? Kare olmuş oldu. Dikdörtgeni bakın şöyle biraz uzun çiziyorum. Aynı şekilde şöyle dikdörtgen çiziyorum. İki kenarını biraz kısa çizince ne olmuş oldu? Dikdörtgen olmuş oldu. Bakın burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 1, 2, 3, 4. Şurası 4 birim. Bakın bu ne olmuş oldu? Dik dörtgen olmuş oldu. Evet, bir de üçgen çizin demiş. Şuradan mesela şöyle bir eğik. Buradan da mesela bir tane eğik çiziyorum. Alttan da birleştirdiğimde bu modelimizin adı da üçgen olmuş oldu. Aşağıda verilen dikdörtgen ve kareye köşegen çizin. Köşegenler bakın komşu olmayan diğer köşeye bakın şu köşegendir. Şuradan şuraya şu köşegendir. Kare de aynı şekilde bakın komşu olmayan diğer köşeyi çizdiğimizde bunlar köşegenlerdir. Şöyle şunlar köşegen diye yazarsınız.
Evet, şekillerimizin kenar sayılarından bahsediyor. Evet, bunları zaten biliyoruz. Buralarda sorularımız yok. Böyle devam ediyorum. Evet, şurada konu değerlendirmemiz var. İsimlerini yazınız diye söylemiş. Şimdi sevgilerim 1, 2, 3, 4 tane olduğu için bunu ne diye söylüyoruz? Dörtgen. 4 tane kenarı varsa dörtgendir. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kenarı varsa beşgendir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kenarı varsa altıgendir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kenarı varsa 8 gendir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarı var. Yine altıgendir. 1, 2, 3, 4, 5 kenarı var. Yine beşgendir. 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. Dörtgen. Bakın bunlar dik olduğu için aynı anda parantez içinde buna dikdörtgen diye de yazabilirsiniz. Çünkü özel ismi bunun. 1, 2, 3, 4. Bu da dörtgen şeklinde yazarsınız. Şuna da kare diye yazabilirsiniz. Evet, geometrik örüntüler vermiş. Örüntülere bakıyorum. Şimdi bu örüntüyü kareli zemin üzerine çizelim diye söylemiş. Bakın yukarıda yaptığını gösterdi. Bunlar etkinlikler, konu değerlendirme vermiş. Evet, aşağıdaki geometrik örüntüleri tamamlayıp boyayalım diye söylemiş. Yani önce ne var? 2 birime 2 birim kare çizmiş. Hemen çiziyorum bakın. 2 birim, 2 birim, 2 birim karemiz var. Yine bakın aynı kareden çizmiş. Şimdi benim noktalar hafif kayma olabilir. Sonra ortasını ne yapmış bakın. Evet, bölmüş. Yine aynı şekilde bakın. 2 birim, 2 birim, 2 birim, 2 birim, 2 birim, 2 birim ortasına ne yapmış? Bölmüş. Sizler ne yaparsınız? Bu şekilde bölersiniz sevgili öğrencilerim. Bunu tamamen maviye, şöyle ortadakini, bütün olanları maviye boyayalım. Bunu sonsuza kadar devam ettirebilirsiniz. Şunun da gözlerini mesela şöyle ikisini kırmızı, şöyle ikisini yeşil yapabilirsiniz. İkisini şöyle yeşil, ikisini kırmızı boyayın. Şöyle ikisi kırmızı olsun. İkisi, pardon, şöyle yeşil olsun. Şöyle yeşil yeşil. Şu ikisini de ne yaparsınız? Kırmızı kırmızı boyayabilirsiniz. Şimdi yan tarafa geldiğinde bakın yine 2'ye 2 hemen çiziyorum. Tam oturtun lütfen. Şöyle biraz kaydıralım. Alçakta kaldı. Şunları da şöyle. Evet, bakın çizdim. Karemiz. Sonra aynı kareyi 2'ye 2 bir tane daha çizmiş. Sonra bakın şuradan ne yapmış? 2'ye bölüp üçgen oluşturmuş. Bak çok kolay. Bir tane 2'ye 2 kare çiziyorum. Evet. Onun yanına da 2'ye 2 bir kare çizip ne yapıyorum bunu? Daha sonra şöyle tam noktayı köre yapalım. Şöyle çapraz yaparak şuradan ne yapıyor sevgili öğrencim? Bunu üçgene dönüştürmüş oluyor. Şunu biraz kaydıralım. Boşluğu, pardon.
Şöyle olmuş olacak sevgili öğrenciler. Bunları boyarken de mesela şurayı şöyle maviye boyarsınız. Şu üstleri şöyle maviye boyayalım. Şu mesela şunu yeşil, tamamen yeşil boyayabilirsiniz. Şunu da şöyle alttakini kırmızıya ne yapabilirsiniz? Boyayabilirsiniz. Bu da aynı şekilde. Evet, bu bakın üçgen yukarıda, üçgen şöyle aşağıda, şöyle bakın üçgen oluştu. Şimdi şöyle bakın biz karemizi oluşturup sonra bölmek daha kolay olacak sanki. Bakın birini böyle yapmış, birini şöyle bölmüş, daha kolay oluyor. Biz karemizi oluşturalım. Üçgene bölüverelim şöyle. Bakın böyle geldi. Şimdi şöyle tersten yapıyorum. Evet, yine bakın karemizi oluşturuyorum. Şöyle. Şimdi böyle yaptı. Buradan sanki oku böyle dalga dalga devam ettiriyormuş gibi yapalım. Bir tane daha yapalım. Çok kolay çünkü bu. Şöyle bakın üçgen ucu burada kaldı. Şuradan şöyle devam ettiriyoruz. Bunda birini mavi, şöyle birini kırmızı yaparız. Mavi, kırmızı. Şurası mavi, üstü kırmızı olsun. Bu sefer üstü mavi, altı kırmızı olsun. Mavi, kırmızı. Evet. Şurası mesela mavi, kırmızı şeklinde. Şöyle. Mesela şurası kırmızı, şöyle. Ne yap? Dönüştürerek ne yapabilirsiniz? Devam edebilirsiniz. Burası mavi, burası kırmızı. Burası mavi, burası kırmızı. Burası kırmızı, mavi, kırmızı. Evet, mavi, kırmızı. Şöyle ne yaparsınız? Söylediğim yerlerde şöyle bir örüntü oluşturmuş olursunuz. Evet, nokta etkinliğimizi yapalım. Yukarıdaki verilen araçların konumlarına göre aşağıdaki soruya cevaplayın. Mavi araba hangi noktadan hareket ediyor? Mavi araba bakın hangi noktadan? A noktasından hareket ediyor. Evet. Otobüs hangi noktadan hareket ediyor? Otobüse baktığımızda C noktasından hareket ediyor. Şöyle C noktasından diyelim. Motosiklet baktığımızda hangi noktada? E noktasından değil mi? Motosiklet E noktasından hareket ediyor. Otobüs ve mavi araç birbirine doğru hareket ettiğine göre hangi noktada karşılaşabilir? Otobüs ve mavi araç. Evet, otobüs şurada, mavi araç burada. Bunlar bu tarafa geldiğinde, bu da bu tarafa geldiğinde muhtemelen ne olur? B noktasında karşılaşabilirler. Evet, B noktasında karşılaşabilir. Evet, hızlarına göre değişir ama ortadaki noktayı buluyoruz. Doğru yanlış yapın demiş. Nokta küçük harfle mi gösterilir? Hayır. Yanlış. Nokta büyük harfle gösterilir. Nokta ölçülemez. Evet, doğrudur. Nokta virgülle değil kalemin ucuyla şu şekilde değil mi sevgili öğrencilerim? Yanlış olmuş. Geometrik şekillerin köşeleri nokta modelidir. Evet, doğrudur. Yani şöyle üçgen çiz mesela şurası A noktası, şurası B noktası, şurası C noktası gibi.
Doğru ışın açılarımızı vermiş. Bu da çok kolay sevgili öğrencilerim. Evet, değerlendirmemizi hemen yapalım. Evet, şurada bakın ne oluşturuyor? İki tane ışın arasında bakın. Başlangıcı belli, sona giden bakın şunlara ışın diye söylüyoruz. İki ışının arasında da açı modeli oluşur. Bakın bunlar da sevgili öğrencilerim. Altına doğru ışın ve açı yazın demiş. Açıyı bulduk. Burada <clears throat> bunlar bakın başlangıç sabit, sonsuza giden bunlar ışın modeli olarak söyleriz. Bunlar da sevgili öğrencilerim şuradan çitler bakın şöyle sonsuza kadar gittikleri için bunlara da ne diye söyleriz? Doğru diye söyleriz. Eğer bunları bakın şöyle şu kısalar olarak kastederseniz başı sonu belli olanlar doğru parçası olur. Ama burada bunu vermediği için bunları sonsuz gibi düşün dediği için doğru olarak yazarsınız. Bu ışındır. Başlangıcı var, sonu sonsuza gidiyor. İki ışın arasındaki de açı modelidir. Aşağıdaki geometri şeritleriyle oluşan açıları örnekteki gibi çizin diye söylemiş. Bakın şöyle yapacağız. Burada da bakın şuradan sonsuza doğru gidiyor. Şurada şuradan şöyle sonsuza doğru gidiyor. Uçlarını şöyle bakın maviyle yapıyorum. Arada açı oluşturuyoruz. Burada bakın şuradan başlangıç noktası şöyle. Şuradan da şöyle çizelim. Bakın arası açı modeli oluşur. Yandaki resimde çerçeve, pencere kanatlar arasında oluşan açıları çizin. Şurasını kastediyor. Bakın şurası bir şöyle şu araya açı oluşur. Bakın şurası şöyle, şurası şöyle arada açı oluşur. Bakın şurada şöyle, şurada şöyle açı oluşur. Şurası şöyle, şurası şöyle, şu arada açı oluşur. Doğru yanlış vermiş yine. Doğrunun başlangıcı ve sonu bellidir. Bakın doğrunun başlangıcı sonu belli değildir. O zaman doğru parçası olur. Güneş ışınları ışın modeli. Evet, güneş ışınları belli bir merkezden her tarafa ne olur? Işınlar sonsuza kadar gider. Doğrudur. Saatte yelkovan ve akrep açı modelidir. Evet, saatin yelkovan ve akrep arasında açı modeli oluşturur. Doğrudur. Işın her iki ucundan istediği kadar uzatılabilir. Hayır, ışının bir ucu sabit, diğer ucu sonsuza kadar gider. Yanlıştır. Sadece bir ucundan istediğimiz kadar yere uzatabiliriz. Aşağıdaki kalem modellerinin doğru ve ışından hangisini temsil eder? Bakın her iki ucu da sonsuza gittiği için bu doğrudur. Bir ucu sabit, diğer ucu sonsuza gittiği için bu da ışın modelidir. Doğru parçasının her iki ucu da sabittir. Bundan bahsediyor. Evet, hemen hızlıca yapalım. Sehpanın ayakları, bakın ayakları nedir sevgili öğrencilerim? Başlangıç sonu belli olduğu için evet doğru parçasıdır. Evet. Kapının eni bakın şu şekilde başlangıcı ve sonu var. Doğru parçası. Evet, zaten yazmış. Çadırın eğimi bakın şunları kastediyor. Bunlar da hep nedir? Doğru parçası modelidir sevgili öğrenciler.
Yatay eğik pardon olarak sormuş. Hemen onları düzeltelim. Şimdi diğer konuya geçmiş pardon. Şimdi sehpanın ayakları bakın yere şu şekilde dik olduğu için bunlar dik doğru parçasının konumlarını soruyormuş. Kapının eni bakın yere yatay olduğu için yatay doğru parçası modelidir. Çadırın bakın şu eğimi de sevgili öğrenciler, bunlar da eğik doğru parçası modelidir. Aşağıdaki noktalı zeminlere yatay dikey eğik parçalar çizin diye söylemiş. Şöyle bakın bir tane bakın yatay çizdim. Bir tane şöyle eğik çizdim. Bir tane de şöyle bakın ne yaptım? Dik çizmiş oldum. Bu da aynı bakın bu sefer uzun çiziyorum. Bir tane dik çizdim. Evet, bir tane şöyle yatay çizdim. Bir tane de bakın şöyle eğik çizdim. Buradan da mesela uzunca bir tane eğik çizdim. Şöyle bir tane dik çizdim. Şöyle de bir tane mesela bakın yatay çizdim. Evet, simetriye geldi sevgili öğrencim. Burada bırakalım. Bir sonraki dersimizde inşallah simetriden devam edelim. İstediğimiz sayfalar varsa lütfen yazmayı unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakalım. Görüşmek üzere.